Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir araştırmayla, yeni bir anketle beraberiz. Önceki videoda söylemiştim zaten. Orc Araştırma'nın belediye başkanları anketi var. Ee, hangi belediye başkanı daha iyi çalışıyor, hangi belediye başkanı daha çok beğeniliyor, bunları araştırdığı bir anket var. Ben de belediye başkanlarına yönelik gördüğüm sorunları, e, kendi yaşadığım ilde yaşadığım sorunları size aktaracağım. Bakalım, eğer sizin de böyle bir sorunlarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bunlar üzerine kamuoyuna aydınlatıcı haberler yapmak isterim. Yorumlara dertlerinizi, sıkıntılarınızı yazabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Orc Araştırma'nın e, yapmış olduğu ankette en başarılı Büyükşehir Belediye Başkanları kimler çıkmış? Bunları inceleyelim. Orc Araştırma'nın yapmış olduğu en başarılı Büyükşehir Belediye Başkanları top on diye yapmış herhalde. Yani en büyük on. Halkla iletişim, belediye hizmetleri ve genel memnuniyet düzeyine göre yapmışlar. otuz büyükşehirden on iki bin altı yüz katılımcı ile yapmışlar. Aslında katılımcı sayısı gerçekten yüksek. yirmi bir yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapmışlar. Şimdi birinci belediye başkanımız Fatma Şahin olmuş. Gaziantep Belediyesi'nde başarı oranı Orc Araştırma'ya göre yüzde altmış bir buçuk ve AK Parti'den olduğu söyleniyor. İkincisi Nuri Çavuşoğlu, Denizli, yüzde altmış bir nokta bir C H P. İbrahim Uğur Altay, Konya, yüzde altmış nokta dokuz AK Parti. Mansur Yavaş, Ankara, yüzde elli dokuz nokta iki C H P. Mehmet Sekmen, Erzurum, yüzde elli sekiz nokta yedi AK Parti. Mustafa Bozbey, Bursa, yüzde elli yedi nokta bir C H P. Özlem Çerçioğlu, Aydın, yüzde elli beş nokta bir AK Parti. Ahmet Metin Genç, Trabzon, yüzde elli dört nokta altı AK Parti. Ahmet Akın, Balıkesir, yüzde elli dört nokta iki C H P. Cemil Tugay, İzmir, yüzde elli dört C H P. Gördüğünüz üzere partilerde ayrım yok. Yani şöyle AK Parti, C H P, AK Parti, C H P diye gidiyor. Yani bu ne demek? Ee, demek ki, e, her partideki belediye başkanı bireysel olarak çalışabilir demek bu. Ayrıca başarı oranlarını gördünüz. Şimdi, e, bunları gördük. İlçe belediye başkanlarını da tek tek inceleyeceğiz. Fakat ben, e, burada dikkatimi çeken Bursa Belediye Başkanı Mustafa Bozbey yüzde elli yedi nokta bir başarı oranıyla altıncı olmuş. Ben de Bursa'da yaşayan bir, e, yurttaşım ve bunu eleştirmek istiyorum. Sizin de eleştirileriniz varsa bunları yapabilirsiniz. Görüyorsunuz Bursa'da su krizi büyüyor. Baraj tamamen kurudu. Bursa'da, e, yaklaşık, e, bu videoyu çektiğimden, e, birkaç gün öncesinde, e, birkaç gün değil, bu, bugünlerde Bursa'da, e, planlı bir su kesintisi var ve barajlarımızın tamamen kuruduğu söyleniyor. Bu yüzden planlı bir kesinti olması gerektiği söyleniyor ve bunun önlemleri alınmamış daha öncesinde. Yani Bursa gerçekten Uludağ'ıyla, Uludağ'dan birçok su kaynağı çıkıyor. Hatta Bursa'ya özgü işte Bursa su var, Öz Kaynak var, Erikli var. Yani bunlar Bursa'da üretilen su markaları. Ama Bursa halkına su yok. Ee, bunun çözüme kavuşturulacağını düşünüyorum. Ayrıca e, sene başında yanlış hatırlamıyorsam e, Bursa'da e, e, bilmem kaç yıllık su sorunu çözüldü diye haberler yapıldı. Ama su sorunu çözülememiş. E, su krizi gitgide büyüyor ve bunun için önlemler alınması gerekiyor. Ee, burada en başarılı belediye başkanları olarak gördüğüm için gerçekten beni şaşırttı. Çünkü e, öğrencilere ulaşıma gerçekten yüksek bir oranda zam yapıldı. Öğrencilere işte e, normalde aktarma yapılıyordu. Aktarmada biraz daha az ücret kesiliyordu. Fakat aktarma tamamen kaldırıldı. İşte öğrencilere değil genele e, direkt ulaşımda zam yapıldı. Fakat buna rağmen beğenilenlerde altıncı sırada çıkması, ben buna şaşırdım. Eğer sizin de eleştirileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Başka belediyelerle alakalı eleştiriler varsa bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Ee, şimdi devam edelim. Ee, biraz e, Bursa'nın sorunlarından bahsettik. Şimdi e, ilçe belediye başkanlarını da araştırmış O R C araştırma. Bunları inceleyelim. En başarılı büyükşehir ilçe belediye başkanları Top on. Halkla iletişim, belediye hizmetleri ve genel memnuniyet düzeyine göre yapmışlar bunu. otuz büyükşehirde on iki bin altı yüz katılımcı ile yirmi bir yirmi sekiz Eylül'de yapmışlar. Mehmet Tevfik Göksu Esenler'de yüzde altmış üç nokta dokuzda AK Parti'ninmiş. Ee, Bilal Uludağ Sarıçam'da altmış iki nokta dört M H P. Ümit Uysal Muratpaşa altmış iki nokta bir C H P. Kazım Kürt Oz Kazım Kurt Odunpazarı elli dokuz nokta dokuz C H P. Fatma Kaplan Hürriyet İzmit elli dokuz nokta altı C H P. İsmet Yıldırım Ümraniye elli dokuz nokta üç AK Parti. Ahmet Pek Yatırımcı Selçuklu elli sekiz nokta dokuz AK Parti. Mutlu Işıksu Adapazarı elli sekiz nokta iki AK Parti. Ömer Eşki Bornova elli yedi nokta sekiz C H P. Hüseyin Can Güner Çankaya elli yedi nokta beş C H P. Şimdi e, O R C araştırmanın yapmış olduğu son anketi sizinle paylaşmak istedim. Siyasi parti genel başkanlarının toplumdaki beğeni düzeyi yirmi beş yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beşte Özgür Özel yüzde kırk beş nokta dokuz, e, Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk bir nokta beş, Devlet Bahçeli yüzde yirmi beş nokta iki, Ümit Özdağ yüzde on yedi buçuk, Müsavet Dervişoğlu yüzde on beş nokta bir, Tuncer Bakırhan yüzde on dört nokta iki, Teoman Mutlu on üç nokta beş, Fatih Erbakan on iki nokta sekiz, Yavuz Ağıralioğlu on bir nokta yedi, Mahmut Arıkan yüzde on nokta dört. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, e, benim gibi sizin de serzenişleriniz varsa bana yazmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. İyi günler dilerim.